Hiç kibar değilsin sen. Buyur abi, seni çekeyim gel. Sağlık ve
Evet arkadaşlar, Türkiye'de gün geçmiyor ki sağlık sektöründe bir sorunla karşılaşmış olmayalım. Bir dokunulmazlık zırhı bürünen meslekler, mesleklerini koruma babında en yukarıdan en aşağıya kadar bir zırh örüyorlar. Bunun arasına girmek gerçekten çok zor. Mesleki dayanışma bu ülkenin altını oyan unsurlardan birisi. Hangi meslek olursa olsun yanlış yapanı korumaya çalışmak bu ülkeye ve bu millete ihanettir. Bunu anlatmaya çalışıyoruz yıllardır. Sağlıkta bugün önünde bulunduğumuz özel hastane ve diğer hastaneler. Burada tabii Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı, o da Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Sağlık Bakanlığı'nın ve taşrada müdürlüklerinin vasıtasıyla öyle bir yönetmelik, öyle bir gelenek oluşturulmuş ki yanlış yapana dokunamıyorsunuz. Bir hastanın, bir vatandaşımızın şikayeti üzerine bu konuya vakıf olduk. Bu hastanede işlem görülmüş fakat işlem yapan, ameliyat yapan doktor bu hastanenin doktoru değil. Başka bir hastanenin doktoru. Yani Tekden Hastanesi'nin doktoru buraya geliyor, ameliyat yapıyor. Ve burada bir yatış kağıdı veriliyor. Yatış kağıdı olmasa zaten e, muhtemelen hastanın bu hastanenin hastası olduğunu kabul ettiremeyeceğiz. O kağıttan bu hastanede işlem yapıldı kabul ediliyor. İşte Doktor Musa Karataş Güler, başka bir hastanenin doktoru buraya gelip işlem yapıyor. Peki bir fatura düzenleniyor mu? Hayır. otuz sekiz bin lira ücret alınıyor iki bin yirmi üç senesinin on ikinci ayında. Yani bundan on beş ay önce otuz sekiz bin lira bedel alınıyor fakat bir fatura düzenlenmiyor. Ne hastane ne doktor düzenliyor. Sonra hasta bize ulaşınca gidin diyoruz doktordan yalan söyleyerek, kandırarak. Bakın yani fatura almak yalan söyleyerek olacak bir şey mi? Yani diyeceksiniz ki fatura vermek zorundasınız. Benim söylememe bile gerek yok. Ama bir sene sonra gidip ya işte eşim inanmıyor otuz sekiz bin lira ödediğime, bana bir yazı verir misiniz? Bundan da rahatsız olarak bir serbest meslek makbuzu kesiliyor doktor adına, Musa Karataş Güler adına. Şimdi acaba fatura kesmediği kaç işlem yaptı? Kaç hastanede kaç doktor böyle işlem yaptı? Yani şu anda vergi dairesi bütün esnafı sıkıyor, peşinde koşuyor ya. Acaba buradan peşine düşsek neler çıkacak? Hangi hastanelerde hangi doktorlar gidip işlem yapıyor, elden para alıyorlar, fatura kesmiyorlar?
Ve eğer bir hastane gelen doktordan herhangi bir bedel almıyorsa bir vakıf hizmetidir bu. Vakfın kültürüne uygundur. Bunu kabulleniriz, ilan etmeleri lazım. Biz buraya gelip işlem yapan doktordan bedel almıyoruz. Dolayısıyla fatura kesmedik diyebilir. Ama burada devletimizi, vergi dairelerini yakından ilgilendiren bir durum var. Bu durumun peşine düşülmesi lazım. Bu doktorlar göçmen kuşu gibi o hastaneden bu hastaneye gidiyorsa bunu devletin bilmesi lazım. Bunu takip edilmesi lazım. Peki sonrasında yani bu insanlara, millete sahip çıkması gereken bir sağlık müdürlüğümüz var bizim. Buraya şikayet ettiriyoruz. Diyoruz ki bakın bir işlem var, hatalı bir işlem ve bir senedir kadıncağızın burasında iltihaplanma var. Enfeksiyon devam ediyor. Yanlış işlem yapılmış. Çözme çabası yok doktorun. Hastanede benim hastam değil diyor, o doktorun hastası diyor. O zaman sağlık müdürlüğünün araya girmesi lazım değil mi? Sağlık müdürlüğüne şikayet ettirdik. Dedik ki burada bir işlem yapıldı. Bakın işte durumda bu tespit edilsin ve ceza kesilsin. Ya da işlem neyse. Sorun hastada da olabilir. Sen ha, sorumlusun denebilir. Bir tespit yapılsın. Sağlık müdürlüğüne dilekçe verdiriyoruz. Sağlık müdürlüğüne kırk beş gün boyunca bir arama tarama olmuyor. kırk beş gün sonra ben gittim sağlık müdürlüğüne. Kayseri Şube Başkanımız Umut'la birlikte gittik. Dediler ki bu dilekçe Serdar Bey'de. Bu şikayete o bakıyormuş. CİMER'den gelen şikayetlere de o bakıyormuş. Tanınması adına söylüyorum. Serdar Efendi ile konuştuk. Normalde bir şikayet var ve bir hastalık var, sorun var. Bunu tespit etmesi. Kim tespit eder bunu? Sağlık müdürlüğü bir doktoru belirler. Bak şuna der ya, sorunlu mu bu ameliyat? Yok. kırk beş gün geçmiş. Kaldırmamışlar kendilerini koltuktan. Biz varıyoruz ve diyor ki sizinle ne alakası var bunun? Ya biz Tüketiciler Birliği'yiz. İnsanların sorunlarıyla ilgileniyoruz. Bunu dile getireceğiz. Bir çözüm arayacağız. Siz ne yaptınız bu işlemle ilgili? Sorun nedir? Bir çözüm verin de bize, biz de ona göre davranalım. Biz kendisine cevap vereceğiz. Ne cevabı vereceksiniz? Size soru sorulmamış ki. Bir sıkıntı var ya, tespit edeceksiniz. Ne yaptı bana biliyor musunuz oradaki Serdar Efendi? Dilekçeyi aldı, yanında duruyormuş. Şuna bak dedi ya, şu dilekçe mi sizce dedi. Baktım bir dilekçeyi bilgisayarla yazılmış. Fakat adres ve telefonu yazmayı unutmuş sanırım. Oradaki memur da tükenmez kalemle altına adres ve telefonunu yazmış hanımefendinin. Dilekçenin üstüne bakıyor ya. Sen doktorsun kardeşim, bir sorun var ya. Sen dilekçe mi yapın oraya ya. Sağlık müdürlüğünde dilekçeden sorumlu doktor yapın onu, koyun oraya. Niye doktor yaptınız onu ya? İnsanların sorunlarıyla ilgilenmiyor ki bu adam. Dilekçeyle ilgileniyor. Böyle bir duyarsızlıkla karşı karşıyayız. Üzerine vazife düşen bütün kurumlar ne gerekiyorsa yapmak zorunda. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Çözülmesi için, gerekli düzenlemelerin yapılması için uyarılarda bulunuyoruz. Şimdi onlardan bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.